Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere makinede ince yorgan nasıl yıkanır onu göstereceğim. Şimdi ben neden makinede yıkıyorum? Bunu bir açıklayayım sizlere. Benim suyum kartlı. Yani kartlı dediğim zaman anlatamıyorum kendimi. Yeni gelenlere hiç anlatamıyorum kendimi. Gerçekten bunun için de çok yoruluyorum. Şimdi şu şekilde kartımı da aldım yanıma. Bunu aylık olarak dolduruyorsunuz. Belirli bir ton yükleniyor. Önceden yetmiş seksen liraya dolan suyumuz şu an yüz altmış ile iki yüz lira arasında değişiyor. Yani benim suyum bitiyor. Aylık olarak eğer kullanmazsanız bir dahaki ay gittiğinizde onun fazlasıyla vergisini de ödüyorsunuz kullanmadığınız için. Kullandığınız zaman da suyunuzun bitme olasılığı çok yüksek. Yani ben leğenlere batırıp o şekilde yıkama yapamıyorum. Bir önceki yıkama videosunda yün yastık yıkadım. Orada leğene batır işte vesaire vesaire. Ben kendi imkanlarıma göre, evimin şartlarına göre, yapabildiğim kadarıyla bilmeyenler için göstermeye çalışıyorum. Bilenler kendi bildiklerini yapabilirler. Böyle söylediğim zaman da yanlış anlaşılıyorum. Niye yanlış anlıyorsunuz gerçekten anlamıyorum. Ben kendi bildiklerimi sizlere bilmeyenler için göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu yorganı da batırmak isterim ben de. Hani leğende böyle batırayım. Güzelce orada yıkayayım. Bol suyla durulayım. Ben de isterim onu yapmayı. Ama yapamıyorum. Ben kendi şartlarıma göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ince, yani elyaf, pamuk gibi ince bir yorgan var. Rutubetten dolayı bunlar sarardı diye söylemiştim. Yeni gelenler, evimde fazlasıyla rutubet vardı. Bu kıştan çıktığımız için ondan dolayı yorganlarım, yastıklarım, yatağım, bütün mobilyam rutubet içinde kaldığından dolayı ben de bahar temizliğine başladığımdan dolayı bunların yıkamasını yapıyorum. Olmayan videoları da çekmeye çalışıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi rutubetten en çok etkilenen şeyler yorgan, havlu, yatak, yastık, çamaşırlar. Bunlar sarmaşık gibi rutubet başladığı zaman her tarafa yayılır. Şu şekilde sararmalar yapar. Her yerinde olduğu gibi. Şimdi ben neden makinede yıkayacağımı söyledim. Benim gibi bu şekilde şartları uymayanlar varsa, hani böyle yeri yoktur, böyle bir leğeni yoktur. Benim de yok. Yani büyük yorganlarımı köye götürüp orada yıkayacağım mesela. Bakın buralarında hep sararmalar var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Umarım bu sefer anlatabilmişimdir <laughs> kendimi sizlere. Bazı yorganların üstünde Yazar hani şu şekilde yıkayın, şu şekilde yapın diye. Bunda da diyor ki kuru temizleme yapılmaz, tamburlu kurutma işlemi uygulanmaz, çamaşır suyu kullanılmaz, ütülenmez, elde kırk derecede geniş bir alanda yıkayınız diye söylüyor. Benim bu imkanım olmadığı için ben de makinede sizlere göstereceğim. Dediğim gibi daha önce de yıkadım ben bunu. kırk derecede yaptığım şekilde şimdi sizlere göstereceğim. Yünümü de aldım şuraya. Yün yastık. Ah vallahi bakın ben kendi şartlarıma göre. Bana keçe olmuştur, o açılmamıştır diyenler. Yumuşacık, bakın yumuşacık. Hiç de keçe olmadı. Oğlum da şu an yastığında gayet yumuşak bir şekilde yatıyor. Bu keçe olmuş bir yün olmuş olsa ben bunu böyle açamam. Arap sabunu sertleştirme yapmaz. Islak çıktı. Yani onu söyledim. Yani bu böyle gördüğünüz gibi bu kalan yünlerim şu şekilde yumuşacık. Hiçbir şeyleri yok. Bunu da göstereyim buradan, rahatlayayım. Şimdi makineye inelim. Yorganı bir atalım. Güzelce bir yıkayalım. Yani makinemi zorluyor mu yorgan? Zorluyor çünkü beş kiloluk bir makinem var. Hani sekiz dokuz kiloluk bir makinem olmuş olsa rahatlıkla yıkayacağım ama ben dediğim gibi kendi imkanlarıma göre, makineme göre biraz zorlasam da yıkıyorum. Hadi şöyle geçelim şimdi. Şimdi bu yorganı bunun içine sığabilmesi için benim güzel bir şekilde katlamam gerekiyor. Bu şekilde beş kiloluk bir makineniz ve şöyle ince bir yorganınız varsa, yani ince olduğu için yıkanıyor. Yani çocuk yorganlarınız varsa mesela onlar daha basit şekilde yıkanıyor. Ben mesela elde yıkama var bende. Elde yıkamada yaptığım zaman temizlenmedi. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü biliyorsunuz ben ne yaptıysam sizlere göstererek yapmaya çalışıyorum. Olmuyorsa da olmadığını söylerim sizlere. Şunu şöyle bakın. Şu şekilde topladım. Sararmalara bakın. Güzelce yerleştirmeye çalışıyorum. Rahat olsun. Şu an gayet rahat. Yaptığım şekilde söyleyeceğim. Narin otuz yaptığım zaman kısa program olduğundan dolayı bu tarz çok sararmış bir yastığınız varsa yastıklarımı mesela Narin otuzda da temizleyebiliyorum. Ama tek atıyorum onu mesela, rahat yıkanıyor. Şimdi bunda içindeki o elyafların, işte pamuğun toplanmaması için yine şimdi kırk derece diyor. Sentetik kırka aldım ayarımı. Devirimi her zamanki gibi içindekiler toplanmasın diye dört yüze indiriyorum. Bu ıslak çıkmasına sebep oluyor. Yani ıslak çıktığı zaman da içindeki elyafın, pamuğun ne varsa içinde toplanmaması için. Deterjan olarak normalde Roxy deterjan kullanıyorum ben bu tarz şeylerimi ama şu an kalmadı. Kalmadığı için normal deterjanımdan koyacağım. Ama onun da tam yıkamadığını düşündüğüm için çamaşır sodası da koyacağım içine. Biraz da Arap sabunu ekleyeceğim ki deterjanın etkisini arttırsın diye. Deterjanınızın temizlediğine inanıyorsanız sadece Deterjanın yanına çamaşır sodası veyahut da sadece deterjanın yanına Arap sabunu da koyarak yapabilirsiniz. Üçünü de koyup da yapabilirsiniz. Arap sabununu su aldıktan sonra su alma aşamasında koymanız gerekiyor. Çünkü çamaşır sodası koyarsanız eğer deterjan gözünde soğuk suyla taşlaşma yapıyor. Bunları her defasında söylüyorum. Yine söyleyeyim. İki göze deterjan koyacağım. Ön yıkama yaptırmayacağım. Bir çay bardağı bir göze koyuyorsam bir çay bardağı da öteki gözüne koyuyorum. Çünkü ilk deterjanı alıyor. Onunla mesela yumuşatıyor. İkinci gözden deterjanı alıyor. Onunla kirleri yumuşatıyor. Yani az az koyuyorum. Her iki göze de koyuyorum ki güzelce temizlensin diye. Yani tek göze çok deterjan koydunuz. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben yaptığım şekilde göstereyim sizlere. Bu ölçüm yarım çay bardağına denk geliyor. otuz gram. otuz gram ilk göze. Şuraya. Çamaşır sodasını koyduğum zaman karıştıracağım. Şunu da şu göze. Bu mavi gözü soranlar var. Burası yumuşatıcı yeri. Yani su geliyor diyorsunuz ya oradan. Buraya yumuşatıcı konuluyor. Bunlar deterjan gözleri. Ön yıkama yaptırdığınız zaman da buraya koyuyorsunuz. Burada mesela deterjanı alıyor. O şekilde ön yıkama da yaptırabilirsiniz. Ben ön yıkamayı çalıştırmıyorum ama. Çamaşır sodasını her iki göze koyacağım için yarım yarım koyacağım. Çeyrek çay bardağı gibi düşünün. Şöyle. Bunu koyduğunuz zaman karıştırmanız gerekiyor. Çamaşır sodası taşlaşmasın diye. Bunu böyle yaptık. Aynısını buraya da yapacağım. Buraya koydum. Karıştırdım. Bu deterjanımın kokusunu sevmediğim için ve yorganda rutubet kokusu olduğu için yumuşatıcı koyacağım. Sıvı bir yumuşatıcınız varsa bir kapak da koyabilirsiniz. Ben sıvı olduğu için şundan, yorgan da büyük olduğu için bir kapak şöyle yumuşatıcı koyuyorum. Roxy olsaydı koymayacaktım. Bunu da buraya koydum. Devir dört yüz, sentetik kırk. Yıkamaya başlıyoruz. Yorganın halini gördünüz. Arap sabununu suyu almaya başladığı zaman koyacağım. Arap sabunu da şu. Her defasında soruyorsunuz. Bu Mis'in yüz birden alıyorum. Yani bunların hepsini yüz birden aldım ben. Orada var. Çamaşır sodası da çiçeğimin. Başka çamaşır sodası da olabilir. Onu da yapabilirsiniz. Buna basıyorum. Bakın iyice gitti. Şu an suyu hala alıyor ya. Bir kapak Arap sabunu koyuyorum. Aynı anda koyarsanız Arap sabunu çamaşır sodasının taşlaşmasına sebep oluyor. Ondan dolayı o şekilde yapmayın.
Deviri elyaf, yün ya da işte pamuk zarar görmesin, hani çok sıkmasın, iyice böyle toplanmasın diye. O yüzden her defasında düşürüyorum. Yani düşürme sebebim bu. Bu şekilde makinede yıkayanlar için deviri her zaman bu tarz şeylerde düşürmenizi tavsiye ediyorum. Hani normal batırarak yıkayamıyorsanız. Bu böyle yıkansın, aklansın, paklansın. Sonra sonucu göstereceğim sizlere. Taşlaşma olduğu zaman şuralardan belli oluyor. Soda eğer taşlaşma yaparsa, yani dediğim şekilde koymazsanız taşlaşma yapar. Bu şekilde koyarsanız taşlaşma yapmadan, hiçbir zarar vermeden yıkamış olur. Bilginiz olsun. Makine bitti, kapağın açılmasını bekliyorum. O arada da sizlere son sıkmada mesela gösterdim şu kısımlarda suda deterjan olmadığını. Eğer ki bu şekilde benim gibi makinesi küçük olup yorgan yıkamaya kalktığınız zaman buralarda deterjan kalıntısı varsa ek olarak durulama yaptırın. Yani içinde deterjan kalabilir. Yani benim gibi küçükse ama. Yani sekiz dokuz kiloluk ya da on kiloluk makinelerde öyle bir problem olmaz. Durular zaten. Açıldı. Islak olduğu için şu an ışıktan ötürü de biraz sarı sarı gözükebilir sizlere ama gayet iyi bir şekilde olmuş. Ben bir ayağa kalkayım da bunu öyle göstereyim size. Şöyle açtırdım onu, baktım bir kontrol ettim deterjan kalıntıları var mı yok mu diye. Devir düşük olduğundan dolayı fazla ağır oluyor. Kurutmayı da söyleyeyim nasıl yapacağımı. Benim çamaşırlığım yüksek olanlardan, böyle üç katlı ama uzun. Ben onu her iki tarafından açtıracağım. Böyle güneşte kurutmayın bunu. Güneşte kurutursanız içindeki o pamukların tekrar sararmasına sebep olursunuz. Haberiniz olsun. Gölgede, serin yerde, esen bir yerde kuruttuğunuz zaman gayet iyi bir şekilde kurutursunuz. Şöyle göstereyim size. Bakın buraları her tarafı, her tarafında sarılıklar vardı. Şuraları. Deterjan kalıntıları kalmış olsaydı buralarda her yerinde gözükürdü. Yani şu an ıslak diye beyaz ışıktan ötürü tam kurumadan rengi belli olmaz. Kuruduktan sonra gösteririm. Diğer tarafı, diğer iç taraf, şuralar, iç kısımlar, şuralardan falan her tarafını göstereyim. Zaten yıkanmamış olsa buralarda yıkanmazdı. Çünkü dediğim gibi her tarafı sapsarıydı. Ay nefes nefese kaldım. Allah sanıyorum benim anlatabileceğim bir şey yok. Devirleri kendinize göre ayarlama yaparsınız. Narin otuzda daha çok suda yıkanmış oluyor. Haberiniz olsun, deterjanlı kalma olasılığı olmaz. Böyle sararması az, sadece temiz olmasını istiyorsanız narin otuzda yıkayın. Daha uzun süre yıkanmasını istiyorsanız benim gibi sentetik kırkta yapabilirsiniz. Deterjanlara dikkat edersiniz. Kirliliğine göre onu ayarlarsınız. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu videoyu ertesi gün çekiyorum. Havalanmış haline ve asma şeklimi göstermek için ve rengini tam anlamıyla anlamanız için bu şekilde bembeyaz oldu. Asmasını da şöyle gördüğünüz gibi benim çamaşırlığım şu şekilde yüksek, her tarafından hava alıyor. Yani şu an çok hafif nemli. Şuradan gördüğünüz gibi her tarafından hava alacak şekilde birbirine değmediği sürece çabuk şekilde kurur. Beyazlığı da gördüğünüz gibi kar gibi bembeyaz oldu. Bunu da göstereyim dedim sizlere.